Meğer Kamil efendi kara belaymış.
Ne? Kara bela mı? Yandım Allah! Aaaa! Ne? Öldürür beni! Ne? Kara bela mı?
Etme Müslüm amca, merak etme. Senden evvel öldürecekleri çok.
Sus be! Söyleme! Söyleme! Öldüm!
Bak şu Allah'ın cezası herife! Karakola diye çıktı, bekle ki gelsin.
Yarın bana pabuç bakacaktık anne, unutma.
<laughs> Aklımda kız, bakarız. Aa, kapı, git aç. Şenay, kimmiş gelen? Kız çatlatma adamı, kimmiş gelen?
Polis!
Aa, destur! Ne istiyormuş?
Yarın sabah hepimizi emniyet müdürlüğüne çağırıyorlarmış.
Aa, yanlış olmasın kız! Emniyet müdürlüğünde ne işimiz varmış bizim?
Babamı tutuklamışlar.
Babanı mı tutuklamışlar?
Gazetelerin aylardan beri yazdığı kara bela var ya!
Ee, var! Bana ne canım elin belalısından!
İşte o belalı babammış!
Ah! Ay bana bir şeyler oluyor! Aa!